Yalnızlığın yarattığı insan. Pardesüs'ün kürklü yakasını kaldırınca üşüdü mü diye baktım. Aslında soluk esmer yüzü balmumu gibi sararmıştı. Üşüdün dedim. Kaşını kaldırdı. Yanandaki çıban yerinde kan yoktu. Durdum. Yüzünü avuçlarıma alıp ovaladım. Neden böyle oldun dedim. Güldü. Karanlığa doğru tükürdü. Başını iki tarafa şiddetle salladı. Olurum bazı bazı böyle dedi. Bir yere girelim dedim. Girelim dedi. Girelim ama içmeyelim artık. İçelim dedim. Öleceksin be dedi. Öleceğim dedim. Elimizdeki bardaklara baktık. Yüzün ne durgun, sessiz, esmerdi. Yine soluktu ama canlıydı. Senin suratın bitkin dedi. Bitkin dedim. Fıstık yedi, bira içti. Fıstık yedim, bira içtim. Kulağımda bir şeyler öttü. Bayılacak gibi oldum. Dikkatle bana bakıyordu. Çok ihtiyarladın sen dedi. İhtiyarladım dedim. Saçlarıma baktı, gözlerime baktı, güldü. Boş ver dedim. Yahu bakma. Isınmış olacak, yakası kürklü pardesüsünü çıkardı. Pardesüsünün yakası kürklü, pardesüsünün yakası kürklü dedim içimden. İçimden biri, e ne olacak yani dedi. Ne olacak, ben de yaptıracağım bir tane böyle. Seni bir daha göremeyecek miyim dedim. Kızdı. O benim bileceğim şey dedi. İki gün sonra yirmi kişi, o benim bileceğim şey, ne manaya gelir diye sordum. Hiçbiri doğru dürüst bir mana veremedi. Daha iki gün geçmemişti, biz hala bir ahanedeydik. Etrafımı görmüyordum, onu da görmüyordum. Havayı görür müyüz? Dalmıştım. Hadi kalk gidelim dedi. Nereye dedim? Maça dedi. Maça mı dedim. Bu vakit maç olur mu? Avrupa'da gece maçları olur ya dedi. Burada olmuyor ki demedim. Kalktık, yokuşu indik, bir yerde durduk. O soyundu. Aşağıda bir merdiven başında yarı aydınlıkta oynayan futbolculara karıştı. Sesler duydum. Düdükler duydum. Küfürler duydum. Etrafıma baktım. Binlerce insan vardı. Bir aralık yanıma geldi. Sen oynuyor musun dedim. Kör müsün dedi. E ben ne yapıyorum? Sen de oynuyorsun dedi. Ben de mi oynuyorum? Ben ne oynuyorum? Güldü. Dişlerini gördüm. Bir tanesi kenarından kırıktı. Sen dedi seyirci oynuyorsun. Ha sahi dedim. Ben seyirci oynuyordum. Başladım tepinmeye, el çırpmaya. Üşüyordum. Paltomun yakasını kaldırdım. Onunki gibi koyun kürkü koyduracağım ben de. Yanaklarımda bir kürk serinliği duydum. Artık hareket etmedim. Seyirciler kayboldu. Futbolcular kayboldu. Neden sonra yanıma geldi. Maç bitti dedi. İyi ya dedim. Kim kazandı? Ötekiler dedi. İşte bu olmadı dedim. Sen kim kazansın istiyorsun dedi. Bizimkiler dedim. Bizimkiler kim? Siz. Biz mi dedi? Bizim kazanmamızı mı istiyordun? Öyle ya. Tabii dedim. Neden dedi? Öbür tarafta tanıdığım kimse yoktu ki. Bizim tarafta var mıydı? Sen vardın ya dedim. Budala dedi. Ben de yoktum. Ben seni gördüm dedim. Ne oynuyordum? Bek. Sahi görmüşsün dedi. Birisi seni düşürdü dedim. Düşürdü dedi. Topallıyorsun dedim. Toparlıyorum dedi. Sana ne? Hiç, bana hiç dedim. İçim burkuldu. Birdenbire kaybettim onu. Seslendim. Panco! Panco! Hiçbir cevap alamadım. Birisi karanlıkta adımı çağırdı. İshak! İshak! dedi. Cevap vermedim. Ses onun sesi değildi. Ama sonra belki arkadaşımdan bir haber alırım diye Ne var yahu dedim. İshak! İshak! diye yine bir ses. Ne var yahu ne var? Buradayım. Yanıma yaklaşan ayak seslerini tanıdım, dedi. Yanında üç tane genç vardı. Biri kısa boylu, Ermeni suratlıydı. Ötekisi bir balıkçı ceketi giymişti. Manasız bir yüzü vardı. Üçüncüsü upuzun biriydi. Aralarında kelimelerini binlerce kere duyduğum, manalarını bilmediğim bir dil konuşuyorlar. Anlamıyordum. Onlar önde, ben arkada bir yokuş çıktık. Caddeye vardık. Cadde asfalttı. Işık içindeydi. Yerler ıslaktı. Yağmur kesilmişti. Yağmur yağmış dedim kendi kendime. Onları kaybetmiştim. Bir sinemanın gişesinde buldum. O kapıda bekliyordu. Bir tanesi bilet alıyordu. Uzun boyluyla balıkçı ceketli pis pis gülüyorlardı. O esmer sakin durgundu. Bana bakmadan benimle ilgili gibiydi. Kendimi göstermemeye çalıştım. Ben de bir bilet aldım. Onlar ön tarafta bir yere yerleşmişlerdi. Ben de kenarda ayakta durdum. Onun karanlıkta sağ sola kıpırdandığını görüyordum. Önündeki adamla beraber o da sağa sola dönüyordu. Bir ara iyice yerine yerleşti. Elini yanağına dayadı, seyre daldı. Sonra yine doğruldu. Başladı tırnaklarını yemeye. Kalabalığın içinde pardesülü, kırk yaşlarında bir adam. Yeme tırnağını diye bağırdı. Gülümsedi. Işıklar yanmıştı. Üç arkadaşı kaybolmuştu. Önündeki tırnaklarını yeme diyen adam yanına geldi, oturdu. Bir şeyler konuştular. Duymadım. Yakası kürklü, eski arkadaşım pardesüsünün kolundan birkaç kol çıkararak boynuna sardı. Ben siyah saçlarını görüyordum. Dönüp baktı. Beni tanımadı. Taşa, duvara bakmış gibiydi. Benim yahu benim, ben. Arkadaşın, ben İshak demek için ağzımı açtım. Sinemanın ağır havası ciğerime su gibi doldu. Sustum. Kalktılar, ışıklı çarşıdan geçtiler. Ben arkalarından mahzun baktım. Yapayalnız kalmış gibiydim. Onunla konuşaraktan bir lokantaya girdim. Lokantanın sahibi bir kadındı. Yanında beni vardı. Hala çocukluğumun genç kızı gibiydi. Gülümseyerek selam verdi. Yirmi sene evveline gidiverdim. Çok hasta olduğum zaman, ateşim kırka yaklaştığı zaman ellerim büyür. Dev gibi ellerim olur. Çoğunca çocukluğumda olurdu. Ellerim büyüyor derdim. Büyük anam yahut anam ellerimi soğumuş elleri içine alırlardı. Yok bir şey yavrum yok bir şey. Bak benim ellerinde ellerin derlerdi. Sakinlerdim bir iki dakika. Yine büyürdü ellerim. Ellerim büyürdü, ellerim. Ellerim ne kadar büyürdü, aman ya Rabbi. Sokağa çıktığım zaman soğuktan ellerim küçülüverdi. Caddelerdeydim. Binlere karşı birdim. On binlere karşı birdim. Panço, panço diye haykırdım içimden. Bir saate baktım, on bire çeyrek var. Caddeler tenha idi. Sinemalar dağılmamıştı. Sarhoşlar bana çarpmadı. Aralarından yılan gibi geçtim. Herkes pançoya benziyordu. Herkes maça gidiyordu. Pardus'sunun kürkünü kaldırmış gencin arkasından koştum. Yakasından tutmak geçti aklından. Maça gidelim diyecektim. Hayır hayır. Seni o Alman lokantasına götüreceğim. Hi patates salatası yapıyorlar. Bir de şipitzel yersin. O pasajdaki bir haneye yine gitsem, o masaya otursam, o masaya. İnsanlar gelse, otursa çift çift kadın erkekle. Ben tek başıma. Milyonlar içinde tek başıma. Acı gitgide acıyor. Kavun acısı gibi. Zehir gibi bir acı. Kaybettikten sonra bulduğumuz şey Nedir o bil? Nedir o bil? Kaybetmeden bulamadığımız Bilemedin kaldır vur. Pencereden kim baktı? Neden baktı? Kapa gözlerini kapa. Ellerin büyüyor mu? Yok büyümüyor. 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 Yaşasın. Ama acıyor. Hayır acımıyor. Yalan söyleme. Yüreğinin üstünde bir şey varmış gibi değil mi? Yalan. Mutlak bir yerde okudun. Yahut biri anlattı. Yahut aklında böyle kalmış. Yüreğinin üstünde bir şey yok. Yalnızlık. Yalnızlık güzel. Güzel değil. Kavun acısı. Kavun acısı da ne? Sıcak sıcak börekler getirtti adamın biri. O olsa yerdi şimdi. Yemeği nasıl yiyordu bilmiyorum. Pardesüsünün yakası koyun kürkündendi koyun. Yanında ufacık bir eski çıban izi vardı. Derisinin altından kan akmazmış gibi donuk esmer bir rengi vardı. Saçları kara, gözleri karaydı. Ne çıkar onlardan? Kara olmasalardı donuk esmer, altından kan akmazmış gibi solgun ve hiddetli rengi severim başka. Başkasında bulsam sevmem ki. Yıldızlara baktım. Hani yıldızlar? Bir hanede yıldız mı olur? Yıldızlara baktım. Bir sinemaya daldım. Geçen gün koşa koşa caddeden geçiyordu. Vakit beşe çeyrek vardı. Geç kalmıştım Atine'ye. Koşa koşa o sinemaya girdi. Ardından baktım, kaldım. Giremedim. Aksilik ediyor, konuşmuyor, hiç sesini çıkarmıyor. O zaman, o zaman buram buram buhar çıkan bir yere girmiş gibi terliyorum. Sonra üstüme kar yağıyor, kar. Pıtır pıtır bir kar yağıyor. Tane tane bir kar. Aklım tabancalara gidiyor. Bıçaklara, bıçaklara. Sevmiyorum bıçakları. Tabancalar. Benimizde bir yerde küçük bir delik. Etrafı siyah. Garip bir delik. Kan hafifçe sızmış. Beyin tıkayı vermiş deliği. İrin gibi bir şey akmış. Ona ne? Ona ne bundan? Bu benim kafatasımdaki delik. Ona da mı açmalı? Açmalı ya. Yalnızlıktan başka nasıl kurtulunur? Yalnız ölmek mi? Hayır, insanların içinde, milyonun içinde iki ölü, üç ölü, dört ölü, beş ölü. Bırak ölüleri saymayı. Bu beşinci bira. Boş ver şu birahaneyi de. Camın dışarısında. O gelmeyecek ki. Ha? Sinemadaydık, sahi. Uçan daireden çıkan adam küçük bobinin elektrik fenerini aldı. Sokağa çıktı. Çocuk da arkasından. Uçan daireyi iki nöbetçi bekliyor. Uçan dairenin önündeki robot dimdik. O kürklü pardesüsünü çıkarmamıştı. Kürk hala serindi o çuban izi olan yanağını serinliğe dayamıştı. Kürkün dudakları öpüyordu onu. İrkildi. Beni hatırlamıştı. Silkindi. Masanın üstünde alçıdan bir gemici biblosu dururdu. Ben onu ta uzaktan bir Avrupa şehrinin bayram yerinde kazanmıştım. Altına para kordum. Gemici paranı verdi mi? Verdi verdi. Eyvallah gemiciye. Gemiciye eyvallah. Yaz günleri o yanıma uzanınca rahat bir uykuya dalardım. Rüyamda hiçbir şeyi görürdüm. Hiçbir şeyi. Hiçbir şey kadar güzel şey var mı? Varsa ver bir lokma. Şu saatte hiçbir şey ölüm gibi güzeldir. Öteki yıldızdan gelmiş bir adam taksiden atladı. Bütün ordu peşinde. Vur emri var. Vurdular. Askerler etrafını aldılar. Geç geldiği zaman deli olurdum. Merdivende ayak sesleri yabancılaşınca kudururdum. Sonra birdenbire onun ayak sesleri. Kapıyı açık bırakmış olurdum. Öteki seyyareden gelir gibi gelirdi. Gözlerinden öperdim. Çıkmalı. Buradan da çıkmalı. Sinema bitti. Sokakların içinde sırtımda talihim, sırtımda kendim, yürümeliyim. Mahalle içlerine gitmeliyim. Evler görmeliyim. Gece yarılarından sonra hafif ışıklar yanan pencereler görmeliyim. Molozların üzerine oturup bekçi gözükünceye kadar bu iki numaralı evi gözden geçirmeliyim. Yukarıdaki balkonlarda saksılar var. Yukarısı harap, aşağısı harap, ortası mükemmel. Hangi harapta oturuyor? Işık yakmamak, ağır ağır bir koridordan geçiyordum. Hırsız var, hırsız var. Sokaklarda koşmalı, koşmalı. Bekçiler, polisler, düdükler arkamda. Hayır kimseler duymadı. Bir küçük odanın kapısını açıyorum. Orada harap bir karyolanın içinde, bir ayağı dışarıda, iki ayağı da dışarıda. İki ayağını yorganın içine sokuyorum. Derin bir nefes alıyor, benden yana dönüyor. Bakıyorum, çıban izi gibi öbür tarafta. Tuhaf, hiddetli soluk yüzünde tatlı bir pembelik var. Kaşları ıslak ıslak, dudakları kuru. Kandil sönmek üzere. Meryem titriyor. Bu küçük karyoladaki kim? Eğilip ona da bakıyorum. Kocaman kocaman gözü var. Hiddetli bir derisi var. Bağıramıyor. Sus sus diyorum. Küçük kızın ağzına avucumla tıkıyorum. Çırpınıyor. Gürültü etmezsen açarım avucumu diyorum. Kara gözlerini kapayıp açıyor. Avucumu ağzından çekiyorum. Sonra gidip öteki karyolaya oturuyorum. O hala uyuyor. Gözümle etrafı arıyorum. Yakası kürklü pardesi orada. Giyiyorum. Bileklerim dışarıda, kamburlaşmış dolanıyorum odada. Küçük kız bana bakıyor, avucunu ağzına kapayarak gülüyor. Molozların üstünden kalkıp yollara vuruyorum. Caddelerde şimdi yalnız sarhoşlar, pezevenkler ve şunlar bunlar var. Hepsi de hoş hoş adamlar. Hepsinin sırtında talihleri ve kendileri. Yalnız, yalnız. Bir karı ile yatarken bile yalnızlar. Bir açık yer bulsam, bir bira daha içsem, yok, her yer kapanmış. O hala uyuyor. Kaşları ıslak ıslak. Nefesine yüzümü tutuyorum. Başının altındaki iki yastıktan birini çekip alıyor, onun ayak ucuna koyuyorum. Oraya da ben kıvrılıp yatıyorum. Ellerim büyüyor, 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 büyüyor.